Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, öncelikle buradan herkese selamlar. Üzülerek söz <coughs> hastayım, gribim. Bunun için sizden yardım istiyorum. Desteğinizi bekliyorum. <coughs> Şimdi arkadaşlar, öncelikle videoyu ilk defa sizle izleyeceğim. Ondan sonra bir küçük detaylı inceleme videosu yapıp videoyu kapatıp yarın ya da vaktim olursa o videoda atacağım. Şimdi öncelikle e, bu videomu hemen atmam gerekiyor çünkü hasta olduğum için pek fazla bakamadım. Hatta bakmadım ben. Video çekmek istedim çünkü bir de akşam olmasını istedim. Geç bir de okulda yok. Hem bir <coughs> ders çalışmada sıkıntım da yok. O yüzden çok şükür ki tatil günü okul Cuma günü geldi video. Bunun için de Fukuma da buradan teşekkür ederim. Çok da tebrik ederim videoyu güzel yaptığın için. Şimdi öncelikle videomuza geçelim. Çok net şekilde çok tuhaf şeyler aldım. Duyurular aldım. Sare tuhaf şeyler duydum. Titan Kamaran, Spigen Titan geldiğini söylediler. Yani demin bunlar ölmedi mi dedik. Hadi izleyelim beyler. Ben bir şey bilmiyorum yani ne oldu ne bitti. Evet başlıyoruz. Hop bura ne lan? Ee? Evet. Bunlar niye koşuyor? Aha yine tuvaletler. Tak tak yaptık. <coughs> Bir dakika o ne ya? B'sindeyiz lan tuvaletleri. Hmm. Bir dakika. İlerideki ne? Neyse dur. <coughs> Çok ilginç. Çok üzgünüm. Yanlışlıkla. <coughs> Ne geldi?
Oy, bu sefer net şekilde sinirlendi Titan. Geçmiş olsun buradan ona. Şimdi tuvaletimizi de söyleyeyim. Hatta detaylı incelemeye gerek yok. Zaten ben yakın yakın bunu yine tekrardan izleyebiliriz. Çünkü arkadaşlar ben hemen DaFuq Boom öyle bir yere koymuş ki hemen gördüm DaFuq Boom'u videonun içerisinde. Ben bunu gördüm, ben bunu söylemedim. Çünkü söylemeye gerek yoktu. Şimdi <coughs> herkes zor oldu. Çünkü hiç kimsenin, bazı kişilerin dışında teorileri tuttu. Mesela benim tutmadı. Tutsa da eğer mutlu olurduk. Ama videonun da iyi olması gerekiyordu. DaFuq Boom neyse bu aralar video artık pek atamıyor. Çünkü neden? Çünkü başka bir kanallar bunun üzerinden gerçekçi videolar yapıyor. Ve ortada yeni bir ırk bırakmadılar neredeyse. Şu o bu var, saat var, işte onlar var işte, yani şu da dahil. Beyler yani yapmayın. DaFuq Boom video çeksin. Yani çok video çeksin ki biz de bunun önceliğinden inceleme videosu, teori videosu yapalım. Detaylı ya da güzel videolar çekelim ki DaFuq Boom gelişsin, yükselsin. Onun için yani öyle videolar yapmayın. Yani kısacası teori videolar yapın. İnceleme ya da detaylı. DaFuq Boom bu videoyu yaptı bak. Yapıyor iş. İnşallah böyle yüze kadar gider. Zaten yüz tane bölüm olacak. Onu bilgimiz var. Bilmeyenler için yüz tane bölüm olacağını biliyoruz artık. Bu artık net yani. <coughs> Eğer olmazsak, zor olursak bu artar, tabii ki de artar. Şimdi öncelikle tuvaletlerin asıl B S'ine gelmişiz. Ben her videoda neredeyse dedim ki bunların asıl gerçek B S'lerine de gitmedik. Çünkü bir yol üzerinden gidiyoruz ve son videoların, yani videoların bitişinde tuhaf bir şey fark ettik beyler. Orada kapı vardı. Ve şunlar ne? Bunlar neyi, hala ne olduğunu bilmiyoruz. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Ne olduğunu hala da bilmediğimiz için kafamız oraya gidiyor. O yüzden bunları hemen derhal öğrenmemiz lazım. Bunlar ne olabilir? Bak şöyle teorilerim olur. Eğer öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Söyleyeyim. Belki olur.
Bence olacak ya da olmayacak. Olacak diyenler olacak deyin. Olmayacak diyenler olmayacak deyin. Heh, değilsin. Şimdi onlardan yeni titan tuvaletlerde yeni bir titan olabilir. Böyle birleşip üst rütbe, üst tuvalet güçlü titan olabilir birleştirilip. Çünkü fark ettiniz mi? Renge göre rütbe veriyorlar. Biz de rengine göre rütbe veriyoruz. Onlar mesela siyah. <coughs> Paşa söyleyeyim. Diğeri de komutan söyleyeyim. Ee, işte şunları söyleyerek bunları geliştirmemiz gerekiyor. Mesela polisten o üçümüzleri, o kameraların üçünü aldılar. Şimdi bunlar neden kaçıyor? Bunlar binip kamyona binseler daha mantıklı olur. Bunlar neden kaçıyor? Part ikide çıkabilir. Part iki üç gün sonra gelebilir bu arada. üç gün. <coughs> Olmadı dörtte olabilir. Çünkü kısa videoda gelebilir. Part birler. Bu atıyor, bunu vura, bunu vuruyor. Hatta böyle dedik, bu fake atıyor. Bak bu atıyor, bu tarafa doğru kaçıyor. Bak anlıyor bunun vuracağını, vurmasını bekleyip bu tarafa kaçıyor. Hatta bu zeki anladı ne yapacağını. Kaçtığını o tarafa anlayıp oraya doğru ateş edip onu buradan kameraların iyice zeki olduğunu görüyoruz. Hatta öğreniyoruz. Yani zekilemeye başladılar. Zeki olmaya başladılar. Sonra ileride kapı var ve bu kapı ne olduğunu hala da bilmiyoruz. Yabancı kanallara da baktım, Türk kanallarına da baktım. Burada içerisinde üstün ve deney olacağını söylüyorlar. Yani üstün dediğim de asker çıkacak olabilir. Ya da burada gizli bir şey var. Ve bu gizli bir şey, hatta o da dahil neredeyse bütün tuvalet geldi buraya. Eski bölümlerden mafya geldi. Mafya geldi. O bölümden polis geldi. Ta çok eski bölümlerden gelen polisimiz geldi. <coughs> Bir de o tuvalet geldi, hop. Bence tuvaletler yavaş yavaş külüstür olmaya başladı. Çünkü yeni olanlar hemen ölüyor. Hemen. Aşırı hemen öldükleri için yani eski olarak şansımız geri gelebilir yani açıkçası. Çünkü son videolar, son hatta izledik. Son videolarda kazanmaya başladık. Bu ne işaret? Yani elbet bir gün zor olacağız. Yani bu açıkçası net.
Buradan onu ateş edip bunu parapamça ediyor. Parçaları yere düşüyor. Bunun öldüğünü anlayıp onu bırakıyoruz. <coughs> Buradan tamam ben senin yolunu açtım, sen oraya git derken bu geldi. Az önce onu ateş edip onun o tuvaletten polisin ucundan alıp bize doğru ateş etmeye çalışırken titanlarımız geldi. Allah razı olsun. Sonra buradan eski düşmanımız gelip bize ne haber gibisine, beni özlediniz mi gibisine söylüyor. Öyle bir artık karat gelmiş ki lan bu söyleyeceğim ha yakında ya. Bir elinden asit. Bunda da asiti öğrendi de daha bırakmazlar. Bu da Titan Kamaran. Biz tabancası yok. Baltası yok. Baltası nerede oğlum senin ya? Balta keşke alsaydın. Ya da koluna moluna taksaydın da neyse. Silahın yok zaten, en güçlü silahın da burada da, neyse yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle hemen geliştirilecekler. O da inşallah. <coughs> Bu ta altmış altmış altıncı bölümde görmüştük. Hatta gel C M A'nın kandırdıkları o zaman kandırmışlardı. Burada kolunun taktığını artık bunu öğrenebiliyoruz. Yani kolu kopuk ya da bir yere kopuk olunca takabilir. Yani kendisi yapabilir. Yani ben bir işte <coughs> Kamaran tamircisine gerek yok. Hemen kendisi yapıp hatta artık enerjisi orada gözüküyor. Enerji yani orada olduğunu gösteriyor. Buradan silahlarını kesim derken kesemedi. Böyle yapıştırdım abi, git seninle mi uğraşacağım gibi bir görüntü verdi. Ardından sonra ona sıkarken Titan Kamaran'ı hemen fark edip vurdu. Spirgemen. Süper. Ona doğru saldırın, intikamını alayım derken bu Osmanlı tokatı attı. La bir geç seninle mi uğraşacağız manyak dedi. <coughs> Biz de anladık bunlar o yolu kesip dedi ki buraya geçemezsiniz. Beni geçmeniz gerekiyor. Yani oraya ulaşmak için en önce benim cesetimi öldürmeniz gerek. Burada Titan Kamaran ne olduğunu anladı, ne demek istediğini anlayıp sinirlendi. Kolaycası gel beni ez diyesine gibi güldü. Artık senden daha güçlüyüm gibi güldü. Spiderman kendini hazırlayıp savaşa hazırlıyor. Titan Kamaran da ya sen ya ben gibisine bir cevap veriyor.
Senin kafanı keseceğiz. Orada da şey diyor. Mesela diyor ki sen ya da ben öleceğim gibi sana söylüyor. <coughs> Ve ardından sonra altmış yedinci part bir bitmiş oluyor. altmış part iki nasıl olacak? Böyle söyleyeyim. Bence yenilirken Titan T V Man gelecek. Hemen reisi gösteriyorum. Reis neredesin reis? Hemen sizi oraya kavuşturalım. <coughs> Reis be, özledik lan seni. Geldi şu tuvaletlerinden bizden öcünü al. Evet. altmış değil de part iki inşallah gelir, izleriz. Hadi görüşürüz beyler. İnşallah o part gelir de biz de kurtarırız. Neyse. Bugün hasta olduk. Sesim kötü geldiği için buradan çok özür dilerim ve üzgünüm. Desteğinizi istiyorum. Hatta on iki abone olursak özel videoda yapabilirim. Ee, video çek, şuna göre buna video çekmeyeceğim de oyun çekeceğiz. İnşallah oyunu beğenirsiniz ya da başka bir oyun yükler sizlerle birlikte oynarım. <coughs> Neyse beyler, kendinize iyi bakın. Ben iyi değilim. Gerçekten de iyi değilim. Allah'a emanet. Eyvallah. İnşallah DaFuq Boom Part ikiye hemen gelsin. Bak izleyelim de rahatlayak.